Merhaba sevgili öğrenciler, bizde çareler tükenmez. Ben İngilizce öğretmeniniz Özgür Taylan Güler. Malum zor bir süreçten geçiyoruz. Uzaktan eğitim sürecindeyiz. Zor bir eğitim süreci. 30 dakikalık canlı dersler yetmiyor. Verdiğimiz ödevler kağıt üzerinden canlı anlatmadan yine olmuyor çocuklar. Böyle bir yöntem deneyim dedim. Sınıfta şu anda size 4. sınıfın 10. ünitesi olan Food and Drink konusunda bir anlatım yapmak istiyorum. Anlatacağım. Daha sonra videoyu durdurup istediğiniz yerde bunları yazıya geçeceksiniz. Hadi başlayalım. Konumuz çocuklar food and drink. Yiyecek, içecek. İsimlerini dersimizde, canlı derste isimlerini zaten tekrar etmiştik. Yiyecek, içecek isimlerinde bunu bir daha burada anlatmama gerek yok. Burada ben size yiyecek ve içecek isimlerinde ya da herhangi bir nesneden bahsederken çocuklar İngilizce'de kullandığımız A, N. Bunların ikisi de bir demek çocuklar. Bir. Çocuklar sayılabilen nesneler. Sıra, masa, muz, televizyon, öğrenci, insan, kalem. Sayılabilen nesneleri biz bir derken, bir kalem, bir elma, bir masa derken A ve N'i kullanıyoruz. Başında bir olarak. Bunu neye göre kullanıyoruz çocuklar? Eğer çocuklar kelimemizin okunuşu, okunuşu diyorum, yazılışı değil, okunuşu ünlü bir harfle başlıyorsa an kullanıyoruz. Bakın apple, E, ünlü, orange, O, ünlü. O zaman bir elma derken an apple diyoruz. Bir portakal derken an orange diyoruz. Muz ve hamburgere gelelim çocuklar. Bunların okunuşları ünsüzler. O zaman a banana, bir muz, a hamburger, bir hamburger diyebiliyoruz. Unutmayalım ki sayılamayan nesneler, su, reçel, bal, bunlarla e veya n'i kullanamıyoruz çocuklar. Onlarla neyi kullanabiliyoruz? Onlarla çocuklar some kullanabiliyoruz. Some. Some biraz, birkaç demek arkadaşlar. Biraz, birkaç. Some'ı hem sayılabilenlerde hem de sayılamayan nesnelerle kullanabiliyoruz. Yani hem biraz su var diyeceğiz, hem de birkaç portakal var diyeceğiz.
Some water. Biraz su. Some apple. Some apple diyemiyoruz çocuklar. Neden? Eğer elma birden fazlaysa o zaman sonuna çoğul eki olan s gelmesi gerekiyor. Some apples. Birkaç elma. Biz bunu nerede kullanacağız çocuklar? A, an ya da some'ı. Önerili kalıplarını kullanacağız çocuklar. İster misin? Ya da biraz bir şeyler istiyorum anlamında bu ünitede yapılar kullanacağız. Evet. Birine bir şeyler ikram ederken ya da bir şeyler isterken biz çocuklar 4. sınıfın son ünitesinde şöyle yapılar kullanmıştık. Would you like? Would you like? Would you like? İster misin? Do you want? Bu da ister misin? Ya da çok konuşma dilinde çok kısa bir şekilde want diye başlayıp devam edeceğimiz bir cümle var çocuklar. Hemen buradan birkaç cümle yapalım. Would you like an apple? Ne oldu cümlemiz? Bir elma ister misin? Would you like some cake? Kek sayılamaz. Bu yüzden bir diyemiyoruz çocuklar. Would you like some cake? Biraz kek ister misin? Do you want some water? Biraz su ister misin? Do you want a hamburger? Bir hamburger ister misin? Aynı soru kalıplarını want'la da çok kısa bir şekilde kullanabiliyoruz. Çocuklar hemen yapalım. Want some honey? Biraz bal ister misin?
Want some pasta? Want some pasta? Pasta makarna arkadaşlar. Biraz makarna ister misin? Want an orange? Bir portakal ister misin? Evet, tekrar söyleyelim çocuklar. Birilerine bir şeyler ikram ederken kullandığımız yapılar would you like, ister misin? Do you want, ister misin? Want, kısaca bunda da sorabiliriz. Would you like an apple? Bir elma ister misin? Do you want a hamburger? Bir hamburger ister misin? Want some honey? Biraz bal ister misin? Want some pasta? Biraz makarna ister misin? Tabii bunlara verilecek bir de cevaplarımız var çocuklar. İstiyor da olabiliriz, istemiyor da olabiliriz. Buna göre cevaplar var. Şimdi onunla geleceğim. Evet, şimdi çocuklar az önce önerileri yapmıştık. Would you like, ister misin ya da do you want ya da want'la bir şeyler ikram edilmişti çocuklar. Bakalım olumlu cevaplarımız nelermiş? Bize hamburger ikram ettiler. Would you like a hamburger dediler. İstiyoruz biz de. Yes please. Evet lütfen. Yes thanks. Evet teşekkürler. Of course. Of course. Tabii ki. Yes, I love it. Evet. Çok severim. Ve geldik iki tane kelimemize. Hungry, thirsty. Yes, I'm hungry. Evet, açım. Karnım aç. I'm hungry. Ya da bize su ikram ettiler, içecek ikram ettiler. Yes, I'm thirsty. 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 Evet. Susadım. Yani istiyor arkadaşlar. İstemiyoruz diyelim önerilen şeye. Teşekkür edeceğiz çocuklar mutlaka. No thanks. Hayır. Teşekkürler. Not now. Thanks. Not now. Şimdi değil. Teşekkürler. Ya da aç değiliz, yemek istemiyoruz. I'm not hungry. I'm hungry, açım. I'm not hungry, aç değilim. I'm not thirsty.
Susamadım. Evet. Evet sevgili çocuklar. Az önce bize bir şeyler önerdiler, kabul ettik ya da reddettik. Şimdi de biz bir şeyler isteyeceğiz. Biz isteyeceğiz. I want. I want. Want istemek çocuklar. İstemek. Would like. Would like de istemek. I want istiyorum. I want some pizza please. Biraz pizza istiyorum lütfen. I would like to eat. Eat. Yemek istiyorum. An apple. Bir elma yemek istiyorum. Ya da can I have? Can I have? Can I have? Alabilir miyim? Can I have some water please? Biraz su alabilir miyim lütfen? İki tane de kalıp göstereceğim çocuklar size. Are you hungry? Hungry aç demekti değil mi? Aç mısın? Cevap verelim. Yes, I am. Evet, açım. No, I'm not. Hayır, değilim. Are you thirsty? Susadın mı? Yine aynı cevaplar. Yes, I am. Evet, susadım. No, I'm not. Hayır, susamadım. Çocuklar, sınıf dersimizin bu ilk denemesiydi. Sizden ricam bu videoyu dilediğiniz saatlerde açıp açıp izlemeniz. Ve tahtada yazdığım her şeyi çocuklar ekranı durdurarak mutlaka ama mutlaka gördüğünüz şekliyle deftere geçirmenizi istiyorum. Eğer bu sistem tutarsa, çalışmanız da işe yararsa her ünite başında konuyu bu şekilde anlatmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, dışarıya az çıkın, maskesiz hiç çıkmayın. Çocuklar bu dönem anne babalarınız sizi değil, siz anne babalarınızı koruyacaksınız. Siz dikkat edeceksiniz dışarı çıkınca. Anne babalarınız zaten dikkatli. Hepinizi çok seviyorum. En kısa sürede inşallah şu sınıfta karşımda sizleri görmeyi diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı günler.